Herkese selamlar. Bugün YKS hazırlık 12. sınıf matematik kazanım kavrama testi 3 sorularını çözeceğiz. Konumuz logaritma fonksiyonu. İlk soruyla başlayalım. Yukarıda gerçek sayılar kümesinde tanımlı fx eşittir 2 üzeri x fonksiyonunun y eşittir x doğrusuna göre simetri olan gx fonksiyonu verilmiştir. Buna göre g 4 kaçtır? Arkadaşlar, böyle bir soru gördüğünüzde doğrudan üstel fonksiyonun y eşittir x doğrusuna göre simetrisi logaritmik bir fonksiyondur. Direkt şunu yazabilirsiniz. Tabanı logaritmanın tabanı yapıp şöyle bir fonksiyon yaratabilirsiniz. Gx eşittir log 2x. X yerine 4 yazdığımızda log 2 2 üzeri 2 olacağı için böyle bir üs olduğunda bu sayı da buraya geçeceği için 2 çarpı log 2 2 log AA şöyle yazalım. Log AA 1'dir arkadaşlar. A 1 olmadığı durum A1 olamaz zaten logaritmada. Cevabımız 2. İkinci soruyla devam ediyoruz. Yukarıda verilen fx fonksiyonunun denklemi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar bu y eşittir fx logaritmik bir fonksiyon. Hatta y eşittir x doğrusuna göre bunu simetrini alırsanız üstel fonksiyon elde edersiniz. Bunun tersi olan, logaritmik fonksiyonun tersi olan. Şöyle başlayabiliriz. Mesela bizim aradığımız fonksiyon log a x olsun. Burada x 0, 1 olduğunda evet değer 0 oluyor. Diğerini kullanmamız gerekiyor. Log a 2 eksi 1 bölü 2'ymiş bize verildi burası. Kural gereği 2'nin a üzeri eksi 1 bölü 2 olması gerekiyor. Bu kural nedir arkadaşlar? Şöyle yazabiliriz mesela log a b üzeri c ise c buraya geçer ve bu c çarpı logaritma a b olarak ifade edilebilir. Devam edelim. 2 eşittir a üzeri eksi 1 bölü 2 ise iki tarafın karesini alalım. 4 eşittir a üzeri eksi 1. İki tarafı eksi 1. kuvvetini alıp ters çevirdiğimizde de a'yı 1 bölü 4 olarak buluruz. Cevap C şıkkı arkadaşlar. Sonraki soruya devam ediyoruz.
F pozitif reel sayılardan reel sayılara olmak üzere fx fonksiyonunun tersi aşağıdakilerden hangisidir? Böyle sorularda arkadaşlar x'i yalnız bırakmaya çalışacağız. Çünkü ters fonksiyonu, bir fonksiyonun tersini o şekilde bulabiliriz. Fx'e y diyelim arkadaşlar. Şuraya yazarsak y eşittir logaritma 2 tabanında x eksi 3 artı 1. 1'i sol tarafa geçirelim. Y eksi 1 eşittir logaritma 2 tabanında x eksi 3. Tanım gereği aşağıda devam ediyorum. Tanım gereği x eksi 3'ün 2 üzeri y eksi 1 olması gerekiyor. Buradan da iki tarafa artı 3 eklersek x'in 2 üzeri y eksi 1 artı 3 olduğunu görürüz. X yerine y, y yerine de x koyduğumuzda, hatta y'yi de fx olarak çevirdiğimizde şunu buluruz arkadaşlar. 2 üzeri x eksi 1 artı 3. Cevap D seçeneği. Dördüncü soruyla devam edelim. Fx fonksiyonunun en geniş tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir? En geniş tanım kümesinde kullanacağımız kurallar iki tane arkadaşlar. Tabanın sıfırdan büyük olması, burada x artı 2 ve artıyı artı yapmayalım karışmasın ve hatta x artı 2'nin 1'e eşit olmaması. İkinci, şuraya şöyle yapalım. İkincisi de 2x artı 3'ün de sıfırdan büyük olması. Şimdi üstten başlarsak, üstte birinci de şuraya 1 diyelim, buraya da 2 diyelim. 1'i devam ettirirsek x eksi 2'den büyük ve x eksi 1'e eşit değil olarak iki tane eşitsizlik buluruz. İkinciyi devam ettirirsek 2x artı 3 büyüktür 0'da. 3'ü öbür tarafa alalım. 2x büyüktür eksi 3, x büyüktür eksi 3 bölü 2 olur. Bu ikisinin kesişimini almak zorundayız. X eksi 2'den büyük, x eksi 3 bölü 2'den büyük, bunu kullanmamız lazım. Sonuç olarak cevabımız eksi 3 bölü 2'den sonsuza, ama şunu da kullanmamız lazım. Eksi eksi 1. Bu da E seçeneği arkadaşlar. Beşinci soruyla devam ediyoruz.
F pozitif reel sayılardan reel sayılar olmak üzere fx fonksiyonu veriliyor. Buna göre f3 kaçtır? Arkadaşlar x yerine 3 koyduğumuzda burası ne oluyor? 4 çarpı 3'ten 12, 69 da eklediğinizde 81 oluyor. Yani burası logaritma 3 taban 81. 81'de logaritma 3 üzeri, yani 81'de 3 üzeri 4 olarak ifade edersek bu da 4 çarpı logaritma 3 3 olur. Burası zaten 1. Cevabımız 4 arkadaşlar. B seçeneği. 6. soruyla devam edelim. A eşittir logaritma 2 taban 5, B eşittir logaritma 3 taban 4 ve C eşittir logaritma 5 taban 2 olduğuna göre A, B ve C'nin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şöyle düşünelim. Logaritma 2, 2 üzeri 2, pardon 2 üzeri 4 değil, 2 üzeri 2 aslında logaritma 4'e eşit. Bu da 2 eşit. Yani buradaki 2 dışarıya geliyor. Logaritma 2 2'de 1 olduğu için böyle. Logaritma 2, 2 üzeri 3. Bu da logaritma 8. Bu da 3 böyle bu tarafa geldiği için 3 değerinde. Yani logaritma 2, 5 dediğimiz A aslında şöyle yazalım. 2 küçüktür A küçüktür 3. Benzer şeyi B için de yaptığımızda 4 değeri 3 üzeri 1 ile 3 üzeri 2 arasında olduğu için şunu yazabiliriz. Burada 2 değeri de 5 üzeri 0 olan 1 ile 5 üzeri 1 olan 5 arasında olduğu için onu da şöyle yazabiliriz. Sonuç olarak burada A'nın B'den büyük olduğunu, B'nin de C'den büyük olduğunu görüyoruz. Cevabımız B seçeneği arkadaşlar. Sonraki soruyla devam edelim. F pozitif reel sayılardan reel sayılara bir fonksiyon olmak üzere fx fonksiyonu verilmiş arkadaşlar. Bize f3'ü soruyor. X yerine 3 koyduğumuzda bu değer nasıl oluyor? Logaritma taban 2'de 3, logaritma 3 taban 5 ve logaritma 5 taban 3 çarpı 3 9, 1 çıkarıyoruz 8. Arkadaşlar bir taban değiştirme sorusu aslında burada. Şöyle yazalım. Bu logaritma 2 3'ü şöyle yazabilirsiniz. Logaritma 3 5, yani 3 taban 5'i de böyle yazabilirsiniz. Logaritma 5 taban 8'i logaritma 8 bölü logaritma 5 yazabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bununla bu gitti, bununla da bu gitti. Bize geriye logaritma 8 Onu da şöyle yazalım. Logaritma 2 üzeri 3 bölü logaritma 2 kaldı. Bu buraya gelir. 3 çarpı log 2 bölü log 2 arkadaşlar. Bunlar da birbirini götürdü. Cevabımız 3. Cevap C seçeneği. Bir yöntem de şu olabilir. Buna benzer zincir. Yani mesela burada 2, 3 vermiş. 3 bir sonrakinde taban olmuş. Sonra yani 3 taban olan logaritmada 5 yazıyor. Sonra 5 başka bir logaritma taban olmuş. Böyle olduğunda direkt bunu yani logaritma 2, 8 olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Logaritma 2, 8. 8 de 2'nin 3. kuvveti olduğu için aynı cevabı 3'ü bulursunuz. İki farklı yöntemle çözmüş olduk. İkincisi zincir yöntem. 8. soruyla devam edelim. Doğal logaritma e üzeri 3 artı log 1 bölü 100 eksi log 2 tabanda 3 çarpı log 3 tabanda 2 ifadesinin eşiti kaçtır? Şimdi şöyle başlayalım. Ln doğal logaritma biliyorsunuz. Tabanı da e. Ln e üzeri 3 artı taban verilmiyorsa tabanımız 10'dur arkadaşlar. Şöyle onu da yazalım görünsün. 1 bölü 100 de 10 üzeri eksi 2 olarak ifade edebiliriz. Burayı da şöyle yazabiliriz. Logaritma 3 bölü logaritma 2, taban değiştirme özelliğini kullanıyoruz. Bu da logaritma 2 bölü logaritma 3 arkadaşlar. Bu bunu, bu da bunu götürdüğü zaman burası zaten 1 oldu. Burası 3 dışarıya çıktı. Geriye ln e kaldı. O da 1 oluyor. Burası 3. Burada da eksi 2 dışarı çıkıyor. Şuraya geliyor. Burası da eksi 2. Bu 3 sayıyı topladığımızda, gerçi şurada bir tane eksi varmış. Burası aslında eksi 1 oluyor. Şurayı artıya çevirelim. Cevabın 0 olduğunu görüyoruz arkadaşlar. 9. soruyla devam ediyoruz. Logaritma değerlerinin olduğu bir işlem vermişler arkadaşlar. İfadenin eşiti kaçtır diyor. Ne tip kurallardan faydalanacağız? Şöyle bir şey yazabiliriz mesela. 1 bölü logaritma AB arkadaşlar, logaritma B A'ya eşittir. Taban değiştirme kuralını kullanırsanız zaten bunun böyle olduğunu da görürsünüz. Bu iki sayının çarpımı 1'dir. Bunu kullandığımız zaman şunu nasıl dönüştürebiliriz? Logaritma 8 4 olarak 1 bölü ifadesinden kurtulmuş oluruz. Burası 3 çarpı logaritma 24 bu sefer tabana gelir. 2 onun üstünde. Artı yine logaritma 24 3 olarak ifadeyi yazalım. Buradaki 3'ü buranın üstüne atabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl bunun üstü olduğunda dışarı alabiliyorsak aynı şekilde. Bu 8'i de 2 üzeri 3, 4'ü de 2 üzeri 2 olarak yazalım arkadaşlar. Burası ne oldu? Logaritma 24, 2 üzeri 3'ten 8 oldu. Burası logaritma 24 taban 3. Şimdi bir kural daha yazalım o zaman arkadaşlar buraya. Logaritma A tabanında B artı logaritma A tabanında C aslında neye eşittir? Logaritma A tabanında B çarpı C. O zaman burası ne hale geliyor? Logaritma 24 tabanında 24 oluyor. 8 çarpı 3. 8'de 3 çarpıyoruz. Bu da 1 değerinde. Sadece geriye şu kaldı. Yine taban değiştirmeyi kullandığınızda şöyle bir şeye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Mesela logaritma a üzeri x tabanda b üzeri de y, b üzeri y de değer kısmında olduğuna göre yani logaritma fonksiyonuna uygulanacak. Bunu y bölü x çarpı logaritma a bölü b olarak eşitleyebilirsiniz. O zaman bu buraya geri dönersek bu da 2 bölü 3 çarpı logaritma 2 taban 2 kalır. O da 1. Sonuç olarak 2 bölü 3 artı 1'den cevabımız D seçeneği 5 bölü 3 arkadaşlar. 10. soruyla devam edelim. Logaritma 3 taban 8 artı logaritma 5 taban 2 artı logaritma 2 8 ifadesinin eşiti kaçtır? Şimdi arkadaşlar en içteki parantezden başlayalım. Logaritma 2 8 için ne söyleyebiliriz? Şuraya yazalım. Logaritma 2 tabanında 2 üzeri 3'tür. 3 dışarıya gelir çarpan olarak. 3 çarpı logaritma 2 2'den bunun cevabı değeri 3'tür. Burası 3. 2 artı 3 5'ten logaritma 5 5 kaldı. Bunun değeri 1.
8 ile 1 topladık 9. Geriye sadece şu kaldı arkadaşlar. Logaritma 3, 3 üzeri 2. Bu da 2 çarpı logaritma 3, 3'tür. Bu 1 olduğu için cevabımız B arkadaşlar. 11. soruyla devam ediyoruz. Logaritma 2 taban A 12 ve logaritma 5 taban B 14 olduğuna göre A çarpı B kaç basamaklıdır? Şöyle düşünelim arkadaşlar. Logaritma 2 taban A 12 ise A için ne söyleyebiliriz? A 2 üzeri 12'dir. Neden? Burası 2 üzeri 12 olsa 12 dışarıya gelir. Logaritma 2, 2, 1 olduğu için cevap yani değer 12 olur. Benzer şekilde logaritma 5 B 14 ise B'ye de 5 üzeri 14 diyebiliriz. A çarpı B için şöyle bir şey yapalım. 2 çarpı 2 üzeri 12 çarpı 5 üzeri 12 çarpı 25 yapalım arkadaşlar. Şu sebepten 5 üzeri 14'ü 5 üzeri 12 ve 5 üzeri 2'nin çarpımı şeklinde ayırabiliriz biliyorsunuz. Üstler toplandığında 14 ediyor. Burası 10 üzeri 12 çarpı 25 oldu. Böyle durumda mesela sayının kaç basamaklı oldu? 12 tane sıfır var arkadaşlar bunun yanında, öyle düşünün. Burada 12 tane sıfır var değil mi? 2 basamak da buradan geldi. Şurayı silelim kafa karıştırmasın. 2 artı 12 cevap E seçeneği. Son soruyla devam ediyoruz. Logaritma 2 taban 6 A olduğuna göre logaritma 9 taban 48 ifadesinin A cinsinden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle arkadaşlar şu ilk satırdaki ifadeyi şöyle açabilir miyiz? Logaritma 2 taban 2 çarpı 3. Bunu da şöyle yazabiliyoruz biliyorsunuz. Logaritma 2 taban 2 artı logaritma 2 taban 3. Bunun değerini de A olarak vermişler bize. Burası 1. Burası 1 değerinde. O zaman ne bulduk? İlk kullanacağımız sorunun kalanında logaritma 2, 3 aslında 1'i sağ tarafa geçirdiğimizde A eksi 1 arkadaşlar. Peki logaritma 9 48'i de açarsak, 9 ve 48'i üslü sayılar olarak ifade edersek, taban 3 üzeri 2, 48 de 2 üzeri 4 çarpı 3 olarak yazabiliriz. Bunun eşiti ne oluyor arkadaşlar? Logaritma 3 üzeri 2 tabanında 2 üzeri 4 Artı logaritma 3 üzeri 2 tabanında 3 üzeri 1 oluyor arkadaşlar. Taban değiştirme kuralı ve hatta soldaki 9. soruyu çözerken de kullanmıştık. Böyle bir ifade gördüğünüzde arkadaşlar üstteki sayının üssü olan 4'ü tabanın üssü olan 2'ye bölün. 4 bölü 2, 2. Tabanını sabit tutun. Bunu da sabit tutun. Logaritma 3, 2 olarak yazın. Bu buna dönüştü. Aynı şekilde burada da 1 eksi koymayalım, kafa karışmasın. Şu 1'i kullanıyoruz. Burada 2'yi kullanıyoruz. 1 bölü 2. Geriye logaritma 3, 3 kaldı. Onda 1 olduğu için yazmayalım. Şurada bir şey bulmuştuk. Biliyorsunuz şu kısımda. Logaritma 2, 3 a eksi 1 demiştik. Burada da onun tam tersi var. O zaman buraya ne yazabiliriz? 2 çarpı 1 bölü a eksi 1 yazabiliriz. Çünkü logaritma 2, 3 a eksi 1 ise logaritma 3, 2 de 1 bölü a eksi 1'dir. Buraya 1 bölü 2 yazalım. Burayı 2 ile genişletelim. Burayı da a eksi 1 ile genişletelim. Burası 4 bölü 2a eksi 2 oldu. Sağ taraf a eksi 1 bölü 2a eksi 2 oldu. Bu da a artı 3 bölü 2a eksi 2 oldu arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği. Bu soruyla birlikte bu testteki bütün soruları çözmüş olduk. İzlediğiniz için teşekkürler.